Cem Bakan çocuklarını oturtan Ercan Kazaz, Ege Rallisi'nde iki kapı numarasını taşıyor. Üç kapı numarasıyla start alan ekip Yılmaz Köprücü Atıl Atılgan ikilisi. üç M sponsorluğunda yarışan Emin Ali Sipahi Alp Berker ikilisinin kapı numarası ise dört. Babasının omzunda izlediğimiz İzmirli minik yarışseverin startını merakla beklediği ekip Süleyman Atay Orkan Gökşen ikilisi. Start sırasında İzmirlilerin coşkulu desteğiyle karşılaşan Levent Erkmen, Ufuk Uluocak Ege Rallisi'nde Motokurye ve Can Ajans'ın sponsorluğunda yarışıyor. Nissan Almera Kit Car'la yarışan Ercan Kazaz, rally'nin ilk etabı olan Küçükkaya'da Best Time'ın sahibi. Yılmaz Köprücü ise bu etapta Ercan'ın yirmi iki saniye gerisinde üçüncü sırada yer alıyor. Küçükkaya etabında Yılmaz'ı beş saniye farkla geçerek ikinciliğe yerleşen pilotsa Emin Ali Sipahi. Grup M bir Ford Escort Cosworth'la yarışan Levent Erkmen, Ufuk Uluocak ikilisi ralliye temkinli başlıyor. Geçtiğimiz yılki Ege Rallisi'nde sürpriz bir birincilik kazanan Süleyman Atay'ın aynı başarıyı bu yıl tekrarlaması bir hayli zor görünüyor. Opel Corsa ile yarışan Ali Gökhan Yazıcı, Nami Elagöz ikilisi ilk etabı dördüncü sırada tamamlayarak rakiplerini şaşırtıyor. Subaru Legacy'nin direksiyonunda izlediğimiz Davut Eskinazi süratli pilotajıyla kameralarımıza estetik görüntüler sunuyor. Geçtiğimiz yıl katıldığı birçok rallide finiş göremeyen Tarık Öktem'in İzmir'de uslu uslu yarıştığını görmek hepimizi şaşırtıyor. Lada Samara ile yarışan Süheyl Polatoğlu, Erkan Güleren ikilisi Ege Rallisi'ni ilk on içinde bitirmek istiyor. Ege Rallisi'nde Lada Samara ile yarışan bir diğer ekip süratli pilotajıyla dikkat çeken Yüksel Özgür, Bahadır Gücenmez ikilisi. İlk gün geçilen dört etapta da best time yapan Ercan Kazaz en yakın rakibiyle arasındaki farkı bir dakika on bir saniyeye çıkartıyor. Geçtiğimiz yılın kategori bir rally şampiyonu Yılmaz Köprücü ilk dört etap sonunda Ercan Kazaz'ın gerisinde ikinci sırada yer alıyor. Motokurye ve Can Ajans'ın sponsorluklarında yarışan Levent Erkmen istikrarlı performansını sürdürüyor. Levent şu an dördüncü sırada. Ford Mobil takımına transfer olan Süleyman Atay, Escort Cosworth'le start aldığı ilk yarış olan Ege Rallisi'nde ilk üçe girmeyi hedefliyor. Opel Corsa'sının direksiyonunda adeta uçarcasına ilerleyen Ali Gökhan Yazıcı rakiplerini şaşırtmayı sürdürüyor. Ali Gökhan ilk dört etap sonunda altıncı sırada. Opet'in sponsorluğunda yapılan Ege Rallisi toplam on üç özel etaptan oluşuyor. Pilotların iki gün süren yarış boyunca geçeceği etaplar Küçükkuyu, Gödence ve F M Çukuru.
Tarık Öktem, Kenan Engin ikilisi etapların ilerlemesiyle birlikte tempolarını artırmaya başlıyor. Geçtiğimiz yılki Ege Rallisi'nin ikincisi Oğuz Bozkurt bu yılki yarışta gerilerde yer alıyor. Oğuz'un klasmandaki yeri sekizincilik. Tırmanma yarışlarının iddialı pilotlarından Taner Şengezener, Alfa Romeo'suyla Ege Rallisi'nde başarı arıyor. Yarışı Ercan Kazaz'ın gerisinde ikinci sırada sürdüren Yılmaz Köprücü sıralamadaki yerini tehlikeye atmak istemiyor. Rakipleriyle arasındaki farkı açtıktan sonra temposunu düşüren Ercan Kazaz sezonun ilk yarışında birinciliğe ulaşmak üzere. Etaplar geçildikçe süratlenen Emin Ali Sipahi, Yılmaz Köprücü'nün ikinciliğini tehdit etmeye başlıyor. Emin Ali gibi ikinciliği hedefleyen Levent Erkmen beşinci ve sekizinci etaplarda yaptığı best time'larla amacına ulaşıyor. Levent yarışın bitimine beş etap kala Yılmaz Köprücü ve Emin Ali Sipahi'yi geçerek ikinciliğe yükseliyor. Ege Rallisi'nin altıncı ve dokuzuncu etaplarında best time yapan Süleyman Atay yarışı ilk üç içinde bitirebilmek için varını yoğunu ortaya koyuyor. Ege Rallisi'nin en başarılı ekiplerinden biri hiç kuşkusuz Ali Gökhan Yazıcı Nami Elagöz ikilisi. Kameralarımızın önünden geçerken el sallamayı ihmal etmeyen Nami ve pilotu Ali Gökhan yarışı hedefledikleri ilk on içinde bitirmek üzere. İzmirli yarışseverleri zevkli anlar yaşatan Davut Eskinazi, Kemal Demirkurt ikilisi yarışı ilk on içinde tamamlayabilmek için son kozlarını oynuyor. Ege Rallisi'nin toprak etaplarında zaman zaman zor anlar yaşayan Süheyl Polatoğlu finişe yaklaşıldığı sırada herhangi bir hata yapmak istemiyor. Süheyl bu etaplarda temposunu bir hayli düşürmüşe benziyor. Ege Rallisi'nde Lada Samara ile yarışan bir diğer pilot olan Yüksel Özgür de Süheyl gibi risksiz bir yarış çıkartıyor. Anlaşılan Yüksel de yarışın bundan sonraki anlarında sadece finişi düşünecek. Pist yarışlarının ve asfalt rallilerinin hızlı pilotu Tarık Öktem, Ege Rallisi'nde toprak parkurlarda da hızlı gidebileceğini kanıtlıyor. En yakın rakiplerine tam iki dakika otuz üç saniye fark atan Ercan Kazaz, Cem Bakan Çocukları ikilisi bin dokuz yüz doksan dokuz Opet Ege Rallisi'nin galibi. Nissan ekibi kazandığı bu zaferle şampiyonluğun en büyük adayı olduğunu kanıtlıyor. Yılmaz Köprücü Atıl Atılgan ikilisi Opet Ege Rallisi'nin hiç kuşkusuz en şanssız ekibi. on ikinci etapta lastik patlattıktan sonra ilk üçe girme umudunu yitiren Yılmaz Köprücü son etapta bir kez daha lastik patlatınca bu yılki Ege Rallisi'nden puansız ayrılıyor. Rally'yi Ercan Kazaz'ın gerisinde ikinci sırada tamamlayan Levent Erkmen yarış kariyerinin en büyük başarısına imza atıyor. Motokurye ve Can Ajans sponsorluklarında yarışan Levent, Grup N klasmanında da ilk sırada yer alıyor.
Süleyman Atay Orkan Gökşen ikilisi Opet Ege Rallisi'nin üçüncüsü. Emin Ali Sipahi aldığı bir dakikalık ceza yüzünden yarışı dördüncü sırada tamamlıyor. Kendi sınıfında ilk sırada yer alan Ali Gökhan Yazıcı genel klasmanda altıncı sırada. Süheyl Polatoğlu'nun ardından izlediğimiz Subaru Impreza ile yarışan Tarık Öktem kariyerinde ilk kez bir rally genel klasman beşinciliğiyle noktalıyor. Sezonun ilk rallisinde rakiplerine büyük üstünlük sağlayan Ercan Kazaz'ın yarışlarla ilgili görüşleri şöyle.